İster istemez bir etkileşim oluyor. Çünkü gözünüzün önünde bir üretim var. Hem mizah yönüyle hem resim anlamında. Kendimi parçaları bir araya getirirken bulmaya başladım. Her türlü malzemeyi, işte daha çok aslında atık olan <laughs> malzemeleri sevgili Mehmet Uygun tesadüfen elimdeki o dosyayı gördü ve dedi ki kolaj çalışmaların harika, bunları sen mi yaptın dedi. Bu fuara hem sanatçı olarak katılımda bulunuyorum hem de Türkiye bağlantısını kuruyorum. Yani Türkiye temsilciliğini yapıyorum.
Herkese merhaba. Beyaz Tuval online çekimleriyle bundan böyle bir süre koronadan sebep sizlerle bu şekilde birlikte olacak. Aslında ben İzmir Beyaz Tuval çekimlerinden merhaba demeye alışığım ama bu sefer bir online bağlantı yürüttüğümüz için İstanbul'dan genel yayın yönetmenimiz sevgili Günsu Saraçoğlu ve yine İstanbul'dan konuğumuz sevgili Seren Ceren Asyalı ya da Ceren Seren Asyalı mı? Hangisini kullanıyorsunuz tam bilemedim.
Seren Ceren. <laughs> Seren Ceren.
Seren Ceren Asyalı bizlerle birlikte. Ben ilk soruyu sorması için büyüğüm, patronum diyeyim, sevgili Günsu Saraçoğlu'na pası atıyorum ve öyle başlıyorum.
Hoş geldiniz. Şimdi Serencim, çok hızlı bir şekilde işte 1980 İstanbul'da doğumlu olduğum bilgini vereyim ve çocukluktan itibaren bir çizim serüvenin var. Çünkü baban bir tatbiki mezunu.
Evet.
Sen de bu çizimlerden dolayı bir güzel sanatlara yönelmen başlıyor ve Marmara Güzel Sanatlara giriyorsun. 2004'te de mezun oluyorsun. Şimdi bu süreçte babanın dışında ailenin içinde sanatla ilgileniyor olmaktan başka seni etkileyen bu sürece etki eden başka bir şey var mıydı?
Evet.
Yoksa tamamen bu tespit doğru mudur?
Ya şöyle söyleyeyim. Öncelikle merhaba herkese. Teşekkür ediyorum. Güzel bir birliktelik olacak bu zor süreçte. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki evin içerisinde bir tatbikiden mezun ve sanatçı bir ailenin çocuğu olarak hani o ortamda yetiştiğim için ister istemez bir etkileşim oluyor. Çünkü gözünüzün önünde bir üretim var. Hem mizah yönüyle hem resim anlamında. Öyle bir ortamda büyüyünce tabii ki ister istemez etkileniyorsun. Ama Güzel sanatları seçmemde aslında babamın da başta haberi yoktu. Sonrasında ben böyle sınava hazırlanırken kendi kendime çizimler yapıyordum ve babam tesadüf gördü o çizimleri ve böylelikle güzel sanatlara hazırlanmaya başladım. Tabii ki hazırlanırken çok büyük destekleri oldu bu aşamada. Güzel bir süreçti ve sonrasında da zaten bu yolda devam etmeye karar verdim ve üniversiteye girdim.
Peki ben hemen bir araya gireyim. Bu üniversite sürecinde yani şu anki işlerinizde kolajlar çok dikkat çekiyor. Ben çok beğeniyorum açıkçası kolajlarınızı. Bu sürece evrilme hikayesini birazcık bizimle paylaşsanız.
Teşekkür ederim.
Yani üniversiteye ilk girdiğiniz dönemlerde neler sizi daha çok tatmin ediyordu ya da ne tarz çalışmalar yapıyordunuz? Süreç nasıl bu noktaya geldi?
Şöyle, zaten hani sınava girdiğinizde herkesin olduğu gibi reel bir çalışmayla sınava giriyorsunuz ve geçiyorsunuz. İlk eğitim aldığınız zaman temel sanat, atölye, resim dersleriniz oluyor. Bunlar da reel olarak devam ediyor. Benim şöyle bir şansım vardı. Atölye hocalarımın iki tanesi de çağdaş malzeme atölyesi ve kavramsal sanat atölyelerinde eğitim aldım. Tabii ki bunların da etkileri var. Hocalarım Mürteza Fidan ve Kemal Gürbüz'dü. Tabii ki okuldaki diğer hocalarla da etkileşim içerisindeydik. Ama bu kolaj çalışmaları süreci şöyle, başta reel resimlerin haricinde yavaş yavaş işte hocaların verdikleri ödevlere göre tabii değişiyordu o. Hani kendi yorumunuzu vesairenizi katıyorsunuz ama ben daha sonrasında kendimi parçaları bir araya getirirken bulmaya başladım. Her türlü malzemeyi, işte daha çok aslında atık olan <laughs> malzemeleri, gazete, dergi, fotoğraf vesaire, bunları bir araya getirip toparlayıp sonra kurgulamaya başladığımı gördüm. Hocalarım da bunu fark etti ve aslında ta o zamanlarda başladım ben kolaj yapmaya. Hatta şöyle bir şeyim var, işte bizim bitirme projemizde ben kavramsal da enstalasyonla çalıştığım için okul zamanında bitirme projemde kavramsal enstalasyon bir iş sunmuştum ve bunun yanında da benim kolaj çalışmalarım vardı, bir dosyam vardı. Sevgili Mehmet Uygun tesadüfen elimdeki o dosyayı gördü ve dedi ki kolaj çalışmaların harika, bunları sen mi yaptın dedi. Ve ben de dedim ki evet ben yaptım hocam ama tabii böyle bir endişeliyim. Acaba ne oldu, ne var içinde diye. Neden dedi bunları dedi sen dedi sunmuyorsun da dedi kavramsal çalışmalarını sunuyorsun. Çok da emin değildim çünkü ne yaptığımın da çok da bir farkında değilim aslında o an. Çünkü öğrenciyim. Ve sonrasında ilk aslında onayı ondan almıştım. Ve bunların üzerine devam et dedi. Ben de açıkçası kendimi kolaj çalışmalarımda daha iyi ifade ettiğimi düşünüyorum.
Şimdi ben araya bir başka konuyla girmek istiyorum. Ceren, senin sorunun cevabı tamamlandıysa. Şimdi sanatın başka konu dallarında da ilgin var.
Tabii ki.
Üniversitede Müjdat Gezen'den tiyatro dersleri aldın, ut derslerin alındığını biliyoruz. Resmin yanında tiyatro ve müzikten de besleniyorsun.
Evet.
Hala devam ediyor mu yoksa onlar o üniversite yıllarında bir yan çalışmalar olarak kaldı ve bitti mi?
Ya aslında şöyle devam etmesini çok isterdim. Hani şu an tabii ki mesleğime aşık bir insanım. Mesleğimi çok seviyorum. Ama müzik ve tiyatroda beni gerçekten hala besleyen ve sevdiğim, aslında keşke zaman bulabilsem devam etmek istediğim de bir unsur. Çok da zevk alarak eğitimlerimi aldım o dönemlerde. Ama sonuçta önümde bir yol vardı. Üniversite zamanında bu eğitimi aldığım için ilk önce önceliğim o üniversitedeki yolu tamamlamam gerekiyordu. Kendi mesleğimi en iyi şekilde odakta olup en iyi şekilde bitirmem gerekiyordu. O yüzden üniversite zamanında o şekilde kaldı. <laughs> Ama keşke devam edebilsem bir taraftan da.
Şeyle bağlayalım hemen isterseniz. Nasıl konuşmaya devam edeceğiz. Ceren de soracak eminim. Siz çocuklarla çalışmayı ve onlarla çalışma atölyeleri yapmayı seviyorsunuz ve Kadıköy Art Sanat Eğitimi veriyor.
Evet.
Bu sürece bir gelelim. Çünkü hani bu devam ettiremediğin şeyler hayat gailesiyle de ve bir şeye odaklanmayla da alakalı durumlar. Ve sizin böyle bir atölyeniz var. Orası ne zaman kuruldu, orada neler yapılıyor? Orayı da bir kendi içinde konuşup devam edelim.
Hı hı. Atölye şöyle 2008 yılında kuruldu. Çok uzun süredir de iyi bir duruma geldiğimizi düşünüyorum. Yani bir markalaştığımızı düşünüyorum. Çünkü artık o markayı başta kurarken zaten sadece eğitim amaçlı değil, kendi sanatçı atölyemiz olarak da kurmuştuk. Yurt içinde de ve yurt dışında da bir takım etkinliklere de katılıyoruz atölye olarak, atölyenin sanatçıları olarak. Orada tabii ki tek başıma var olmuyorum. Eşimle birlikte varım.
Evet, Serdal Keskin, o da bir sanatçı dostumuz.
Kurucumuz, evet, Serdal Keskin. <laughs> Kurucumuz da babamız, çizerimiz. <laughs> Başta o bize zaten destek oldu.
Evet, ilham kaynağı.
İlham kaynağımız, en büyük destekçimiz o. Onunla birlikte yol aldık ve çok güzel bir yere geldik. Sonrasında ben aslında şöyle söyleyeyim. Çocukluğumdan beri eğitim kısmına gelecek olursak çocukluğumdan beri böyle hani oyun oynarken ya anne olursunuz ya öğretmen olursunuz ya işte bebeklerinizi giydirirsiniz vesaire. Ben öğretmencilik oynardım. Demek ki hani düşünüyorum, evet, yani ta o zamandan bu zamana gelen bir çocukluk şeyim, o oyunla birlikte içimde bir özlem varmış öğretmenliğe karşı, eğitime karşı.
Sonra eğitim vermeye başladık. Çok da iyi oldu. Çünkü her sene birçok çocuğu üniversiteye sokuyoruz, güzel sanatlar fakültelerine, liselerine hazırlıyoruz. Bu çok büyük bir gurur. Sonra onlar çünkü çok iyi yerlere geliyorlar. Hatta torunlarım bile var, öyle söyleyeyim yani.
Burada kısaca şu mesajı veriyorsun değil mi?
<laughs> Hatta onların da artık
Çocukların oynadığı oyunları ebeveynler dikkatli izlemeliler. Çünkü onların mesleki eğitim eğilimlerini, yeteneklerini aslında oyun oynarken keşfetmek en doğrusu.
kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü aslında çocuk şöyle dile getiremiyor çoğu zaman. Kendi de bazen farkında olmuyor.
Doğal ve içgüdüsel olarak veriyor ama verileri.
Evet, veriyor. Ya yaptığı işte resme yeteneği varsa aslında yaptığı resimle ya da hayata bakış açını o yaptığı resimle bile ifade edebiliyor. Renkle ifade edebiliyor. Formla, biçimle ifade edebiliyor. Ya da kurguladığı oyunla ifade edebiliyor. Benim işte resim ve eğitmenlik aslında çocukluğumda içimde olan bir şeymiş. Çünkü babam resim yaparken de benim yanıma ufak bir tuval verirdi. Ben onunla birlikte resim yapardım. Ama nasıl yapardım ona bakardım. O nasıl fırçayı kullanıyorsa ben de aynı şekilde kullanmaya çalışırdım vesaire.
Rol model tabii.
Bir taraftan da kendi başıma kaldığımda öğretmencilik oynardım.
Peki hemen bir araya gireyim mi? Benim bu dönemde çok merak ettiğim, özellikle bu tarz eğitim veren insanların ne hissettiğini merak ettiğim bir konu var. Yani ortalıkta sürekli işte resim okuma, işte çocuklara resim terapisi falan filan gibi sertifika programları dolanıyor. Ve hiçbir eğitimi olmadığı halde bu sertifika programlarına katılıp birçok okulda eğitmenlik yapan ve resim analizi yaptığını düşünen, yani belki de yapılabilir bir şeydir bilmiyorum. Ben sadece hani bir büyük resmi tasvir ediyorum. Siz bunun ne kadar mümkün olduğunu, olup olmadığını siz bana açıklayın. Hani bu konuda ne düşünüyorsunuz onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi şöyle, günümüzde aslında resim bir taraftan da moda haline geldi. Yani hani bu tabii ki sanatın her dalı yayılmalı, sanatın her dalıyla ilgili bilgi alınmalı. Her kişinin hayatına sanatı muhakkak büyüğünden küçüğüne yerleştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama bu sertifika programlarını yapan kişiler ne kadar yeterli? İşte sanat terapisi, işte çocuklarla ilgili terapi çalışmaları ya da yaptıkları resimleri analiz etmek. Bu eğitimleri kimlerden aldılar? Nasıl aldılar? Ne kadar donanımlılardı? Bu eğitimleri aldıktan sonra kendilerini ne kadar geliştirdiler? Üzerine ne kadar koydular?
Bence biraz buna bakmak gerekiyor. Çünkü herkes çok iyi resim yapabilir, çok iyi sanat tarihi bilgisi olabilir ama karşındakine bunu aktarabilme yetisi apayrı bir mevzu. Ve karşındakinin de bunu alıp özümseyip kendini geliştirmesi de apayrı bir süreç. O yüzden biraz yapan kişiye bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ama eğer birisine yorum yapacaksanız, özellikle hele de bir çocuk üzerinden yola çıkıyorsak, ben bu konuda çok hassasım. Belki de hani çocuklara eğitim verdiğim için söylüyorum. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani çünkü sizin ağzınızdan çıkacak bir sözcük o çocuğun bütün hayatını etkileyebilir. Bence bu önemli. Herkesin yapabileceği bir şey değil diye düşünüyorum.
Düşünüyorum.
Peki tam yeri gelmişken bir şey daha sorayım. Benim de iki tane çocuğum var. Onlar okula gitmeden önce, yani anaokuluna gitmeden önce daha özgür çizimlerle resim yapıyorlardı.
Hı hı.
Çizgilerle diyeyim. Şimdi o çizgiler değişti.
Evet.
Daha standart formlara, yani alışılageldik şeylere dönmeye başladı. Acaba bu eğitimde yani çocuğun özgün duruşunu nasıl örselemeden anlatıyorsunuz bu süreci?
Şimdi şöyle,
Öncelikle bir kaç yaş gruplarıyla çalışıyorsunuz atölyede? O soruyu da ekleyebilir miyim araya ben? Kaç yaş grubu ile çalışıyorsunuz?
o zaman şöyle genel toparlayıp soruyu cevaplayayım. Her ikinizin de sorduğu soruya göre.
Gönlü olsun diyorsun. <laughs>
<laughs> İkinizin de gönlünü yapayım artık.
Tamam.
<laughs> Şimdi şöyle, <laughs> bana böyle bir talep geldiğinde işte mesela arıyorlar.
Şehirler arası gönül yapılır.
Hocam benim çocuğum 5 yaşında. Ben resim eğitimi aldırmak istiyorum. Bana göre çok yetenekli. Geç mi kaldım acaba? Bir dakika diyorum. Yani şimdi 5 yaşındaki bir çocuk için geç kalma mevzusu söz konusu bile değil. Çünkü bu çocuk daha yeni işte konuşmuş, daha yeni adımlarını atmış, anaokulu tadını, yani o okul çağı tadına yeni adımını atmış, bir adaptasyon sağlaması gerekiyor. Ve daha okumayı ve yazmayı çözmeden, kalem tutmayı bilmeden bir çocuktan ne kadar ne beklenebilir, ne geç kalmışlık olabilir. O yüzden ben kendi çocuğum da dahil, şu an mesela benim oğlum o ilkokul 2. sınıfa gidiyor. Onu oturup resim eğitimi vermedim. Bana göre ilkokul 3'e kadar hiçbir çocuğa çok belli bir kalıba sokulmadan eğitim verilmemesi gerekiyor. Yani o kalıplara
Verilmemesi gerekiyor. Yani o kalıplara
Hiçbir konuda ayrıca.
sokmamak
sokmamak gerekiyor.
Yani genel anlamda izlemeye bırakma, çevre uyaranlarını izlemeye bırakma yöntemi.
kullanılmalı.
Tabii, çünkü etraflarından etkilenecekler. Yani formları daha yeni öğreniyorlar, renkleri daha yeni keşfediyorlar. Hayal güçleri bir kere o kadar geniş ki o hayal güçlerini belli kurallarla hapsetmek bana göre çok yanlış. Biraz özgür bırakmak lazım. Benim velilere, öğrencilerin hani ailelerine de hep tavsiyem şu oldu. İlkokul 3'e kadar bol malzeme alın kendilerine. Eğer böyle bir hevesleri varsa bol malzeme alın. Bırakın özgürce ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Zaten sonrasında yavaş yavaş ufak ufak tekniği geometrik formlarla başlayarak öğretiyoruz. Oyun şeklinde.
Şimdi biraz da sanatsal yapıya doğru geri dönmeye başlayalım mı?
Şimdi biraz da sanatsal yapıya doğru geri dönmeye başlayalım mı?
Bence eğitimle alakalı kısmın çerçevesi çok net çizildi çünkü.
Bence eğitimle alakalı kısmın çerçevesi çok net çizildi çünkü.
Bu Salvador Dali ve Burhan Doğançay'la çok etkileniyor olmanızın sebebi nedir?
Bu Salvador Dali ve Burhan Doğançay'la çok etkileniyor olmanızın sebebi nedir?
Neden onlar?
Neden onlar?
<laughs> Yani birinin cevabını çok iyi biliyorum.
Yani birinin cevabını çok iyi biliyorum.
Burhan Hoca'yı da yanına eklemişsin.
Burhan Hoca'yı da yanına eklemişsin.
Neden onlardan etkilendi?
Neden onlardan etkilendi?
Ya şöyle söyleyeyim.
Bu soyut, kavramsal ve kolajlar buralardan herhalde yoğun beslendi.
Kavramsal ve kolajlar buralardan herhalde yoğun beslendi.
Evet. Evet. Ya açıkçası şöyle dürüst davranayım size. Ressam olarak ve bakış açıları olarak takdir ettiğim ve hayran duyduğum insanlar. Ama şunu itiraf edebilirim ki ben inanın kim, hani şöyle bir yapıya sahip değilim. O onu yapmış, ben de onu yapayım. Ya da ona benzer bir şeyler yapayım. Ya da şuradan yola çıkarak şunu yapayım gibi olaylara bakmıyorum. Benim için önemli olan hissettiğim. Beni mutlu eden şey, ikisi çok farklı insanlar. Yani hani yüzyıl olarak baktığımızda yaşam şeyi olarak. Ama paralel evren denen bir şey var ya, yani aslında o ruh, o hissiyat, o olaylara bakış açısı, yaklaşım, işte ikisi erkek ama hayatlara farklı bakıyorlar. Ben bayanım, hayata farklı bakıyorum. Kurdukları kompozisyon, olaylara bakış açıları, hayal güçleri, açıkçası bu yönleri beni etkiledi. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Bana zamanında işte Burhan Doğançay'a çok benziyor işlerin. Sakın bu yolda gitme. Yoksa üzerine yapışır, seni işte taklit ediyor falan gibi düşünürler demişlerdi. Ben de dedim ki güldüm. Şu söylediğiniz şey Burhan Doğançay'a haksızlık olur.
Eğer onun kadar iyiysem ne mutlu bana, ama onun kadar olabilmek için kaç fırın ekmek yemem lazım dedim. Bazı insanlar yapma devam etme dediler ama ben inatla inandığım yolda devam ediyorum. Çünkü paralel evrende aynı şeyleri düşünebilirsiniz ama Burhan Doğançay'a benzetilmek şöyle, ben daha gencim, ona göre baktığımızda o orta yaşlarında bunu gündeme getirmiş. Ben genç yaşta bunu yapabiliyorsam demek ki ileriki yaşta ben çok daha farklı yollara doğru gideceğim. Farklı şekilde sunumlar da yapacağım.
Sonuçta siz onu kopyalamıyordunuz. Sonuçta oradan bir esinlenme ve oradan yeniden üretmek gibi bir derdiniz vardı.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Ama kolajları yaparken zaten ben şu...
Tabii bunlar çok hassas noktalar.
Yaparken zaten ben
Evet, yani ben kolajları
Kopyalama, özenme, bunlar çok çabuk karışabiliyor ya. Sanırım bunun herhalde başlangıçtaki şeyleriyle, kavram karmaşalarıyla kavga ettin <laughs> gibime geliyor benim.
Evet, yani aslında benim bir derdim olmadı da derdi olanlar oldu.
İşte derdi olanlardan bahsediyorum.
<laughs>
<laughs> Soru öyle gelmiş.
Evet, çok da umursamadım çünkü yoluma devam ettim. İyi ki de etmişim, hala da ediyorum.
Hepimizin idol koyduğu, beğendiği, etkilendiği sanatçılar var, olmalı da.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani bu kaçınılmaz bir sonuç. Ceren'cim nereden devam ediyoruz?
Hele şu devirde imkansız etkilenmemek.
Nereden devam
Evet. Nereden devam ediyoruz Ceren'cim?
Valla ben şeyi öğrenmek istiyorum. Yurt dışında çok fazla sergiye katılmışlığınız da var. Aslında biraz o tecrübeleri de paylaşmanızı rica edeceğim.
Evet.
Yani orayla burayı kıyasladığınızda ne gibi farklar, artılar, eksiler?
Evet.
Zamanımız çünkü daralıyor böyle internet programı olunca.
Evet.
Buyurun.
Hı hı.
Şöyle, ben ilk yurt dışı deneyimimi Ferdan Yusufi ve Giorgio Bertozzi ile gerçekleştirdim. TÜYAP'ta kendileriyle tanıştık. İnspiratif bölümünde yer alıyorduk. Biz bir grup kurmuştuk. O grupta sergide yer alıyorduk ve o zaman gelip grubumuzu ziyaret ettiler. İşlerimizi beğendiklerini dile getirdiler. İtalya'da Forli şehrinde Vernice Sanat Fuarı'ndan bize bahsettiler. Her sene düzenli bir şekilde yapılan bir fuar, sanat fuarı, çok büyük bir fuar. Sizin de katılımınızı sağlamanızı isteriz dediler. Biz de katıldık. İyi ki de katılmışız. Çünkü Türkiye ile burası arasında bir fark, ne farkı var? Bir kere izleyici farkı var. Onu söyleyeyim. Oraya gelen en küçüğünden en büyüğüne kadar gerçekten resim görmeye geliyorlar. Yani siz sanatçı olarak orada bulunmasanız bile sizin resminiz orada sizi temsil ediyor oluyor. İlla ki sanatçı olarak orada bulunmanıza gerek yok. Sizin resminiz oradaysa ve insanlara bunu anlatıp gösterebiliyorsanız ne mutlu. Böyle bir olanak sağlıyorlar. Biz de bu olanağın içerisinde var olduk.
Her sene katılıyorum. Bu sene 5. edisyonu yapılacaktı. Biz çünkü Euro Expo Art olarak orada, Neo Art Gallery'nin Euro Expo Art olarak orada bir kısmında yer alıyoruz. Ve bu kısımda da ağırlıklı Türk sanatçılarının olması olan bir grup orası. Tabii ki diğer şehirlerden de gelen, ülkelerden gelen sanatçı dostlar var. Ama ağırlıklı Türk sanatçı olarak orada alıyoruz.
Galeri dışındaki sanatçılara açılan bölümler de var değil mi bu fuarda?
Evet, Euro Expo Art bölümü.
Galerisiz gelen.
Evet, Euro Expo Art, yani çok büyük bir fuar.
Evet.
Bu fuarın içerisinde Euro Expo Art bir bölümü var. Burada da Neo Art Gallery'nin çatısı altında Euro Expo Art olarak bir bölüm yapıldı. Türk sanatçı ağırlıklı olarak. Buradaki benim konumum ne? Ben bu fuara hem sanatçı olarak katılımda bulunuyorum, hem de Türkiye bağlantısını kuruyorum. Yani Türkiye temsilciliğini yapıyorum. Buradaki Türkiye'de yaşayan Türk sanatçılarını orayla bağlantılarını kurup kendileri ve işlerine birlikte orada var oluyor her sene.
Şimdi Ceren'cim, Seren Ceren böyle <laughs> çok yakın. Ceren, var mı bu konuyla ilgili devam etmek istediğim? Ben birazcık sosyal sorumluluk projelerine döneyim mi?
Ya evet, yok, şu an aslında süremizi giderek aşıyoruz. Biraz toparlamaya doğru gitmemiz gerek.
Tamam, o zaman ben şöyle hızlıca birkaç projeden bahsedeyim. Çok sayıda sosyal olaylara dikkat çeken, özellikle kadın destekleyen sergilerin içerisinde bulunduğunu biliyoruz. 2011'de Eylül Çocukları Sergisi adı altında ilginç bir sergin var. Nine Dragon Heads, kadının sanata yansıması, sanat vitrinde projelerinde yer aldın. Bir projeyi seçerken içinde olmak için baktığın kriter nedir? Benim son sorum bu olsun. Çünkü bu projelerin hepsi ses getiren ve kendini ispat etmiş projeler.
Evet.
Sen neye dikkat ederek bir projenin içinde var olup olmamayı tercih edersin?
Şöyle, biz sanatçıysak eğer, yani sanatçılık bana göre sadece çok iyi resim yapmak değil ya da ağdalı sözler kullanıp konuşmak değil. Önemli olan bir başta yaptığınız işe saygınızı göstermeniz gerekiyor. Duruşunuzla, her şeyinizle. Seçtiğim projelerde, katıldığım projelerde de zaten hep siz saydınız, yani önemli ve ses getiren projelerde bir anlamı, bir duyurusu, bir mesajı olan projelerde. Benim de daha çok zaten bu tarz projelere her zaman sıcak baktığım şeyler. Çünkü yaptığım işlerde de anlattığım çalışmalarımda da hep bir mesaj var. Parçaları ben bir araya getirirken de bir mesajla birlikte bir başkasının yaşadığı ya da kendi yaşadığım ya da toplumdaki bir takım sorunları dile getirerek o parçaları bir araya getiriyorum.
Bu projelerin içerisinde de önemli konular işleniyordu ve benim en çok beni cezbeden tarafları buydu. Benim için önemliydi, o yüzden katılım sağladım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de son sorumu sormak istiyorum.
Tamam.
Bir sanatçı olarak korona nasıl etkiledi sizi?
Bana da soracak mısın?
Şimdi
<laughs> Alınayım mı? Anlatayım mı?
Şimdi şöyle, yani aslında şunu mu sormak istiyorsunuz? Üretimlerde bu yansıyacak mı bu durum?
Tabii tabii. Tabii ki. Tabii ki. Hani şu an odaklanabiliyor musunuz? Üretebiliyor musunuz? Ya da üretimin yönü ne tarafa doğru gidiyor? Çünkü bir sürü insanın odaklanma problemi var. Yani herkes şu dönemde hiçbir şey okuyamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum falan diyor.
Yo, ben gayet odaklıyım.
Günlük yaşam pratik dinamiklerimiz değişti.
Yani şunu söyleyeyim.
Günlük yaşam dinamiklerimiz değişti. Bunlar nasıl yansıyor şimdi?
Yani günlük aslında şöyle, tabii ki hani şu an dünyada yaşanan bu süreç çok üzücü. Gerçekten üzücü. Özellikle çocuklar için çok üzülüyorum. Çünkü çocuklar şok durumunda. Hani biz yetişkinler yine mesleğimize yönelik şeyler yapıyoruz, geçiştiriyoruz bu dönemi ama onlara bu durumu anlatmak çok zor. Ama şöyle söyleyeyim. Hani duygusal tarafını bir tarafa bıraktığım zaman da benim için çok bir şey değişmedi. Ben hala üretiyorum. Çünkü ben zaten toplumsal bir takım verilerden de beslendiğim için hani bu durum da beni besliyor aslında. Hoş bir durumu. Ya tabii ki keşke olmasa hani ama benim hemen işte bu Covid-19 çıktığı zaman maskeler hani çok fazla insan bir takım şeylerle üretmeye başladı ya, daha onlar üretime geçmeden önce eşime benim söylediğim, anlattığım fikirlerim oldu hemen. Aa işte baksana şu malzemenin üstüne şöyle bir kolaj yapacaksın, şunu şöyle sunacaksın falan şeklinde. Ve yeni zaten bu olay olmaya başlamadan önce yeni bir seri üzerinde çalışmaya başladım. Büyük bir seriyle devam edeceğim. Onun çalışmalarına da devam ediyorum. Hatta kendi sosyal medyamda da biraz paylaştım. Ufak bir görüntü paylaştım. İlk İtalya'daki fuarda sergilenecekti. Ama kısmet olmadı. Yine sergilenecek ama ne zaman bakalım. Onun çalışmalarına devam ediyorum. Ama tabii ki bu yaptığım kolajlara yansıyacaktır. Bu durum yansıyacaktır.
Üretiminiz bol olsun o zaman diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Madem olumlu etkilendiniz. <laughs>
Ben İstanbul'dan kapatayım, Ceren de İzmir'den kapatsın. Çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdın, programımıza katıldın. Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Sevgiler sunuyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte bu güzel sohbeti yaptık. Bugün gerçekten çok farklı ve anlamlıydı benim için. Böyle bir süreçte bir arada olmak gayet mutlu etti beni. Çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum size.
İyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olun.
Beyaz Tuval online çekimlerin ilk konuğu sevgili Seren Ceren Asyalı'ydı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Diliyorum ki bu zor zamanlar geçecek ve kendisiyle yüz yüze görüşme şansını da bulacağız. Sevgili sponsorumuz Ponart'ın aslında Seren Hanım'a şöyle 2 adet hediyesi var idi. Onlar bende duruyor. En kısa zamanda kendisine teslim edeceğim. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Günsu Hanım, sizi de çok öpüyorum. Sevgilerimi sunuyorum.
Ben de öpüyorum.
Görüşmek dileğiyle.
İzmir'e sevgiler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.